Ya bu ne kanka?
Bundan var.
İki nak.
Adamsın, başka bir kişi daha var. 106. Nak.
Nerede?
Öldü.
Oğlum bir diğerini vursak bitiyorlar.
Fondip kalacaksın atayım. Yoksa fazladan vantuz var burada.
Nerede?
Nerede? Bir sağ var.
İşaret. Yeşilde.
Mavi taktik var burada. Burada şey var. Zıplatan bomba.
Alırım bunu.
Önümde önümde.
Ürün neresi lan?
Ağacın arkası lan.
Ha bende.
Evet o beyazlıydı.
AP var isterim abi.
Zıplatan bomba.
Nerede?
Kulübe.
Ne kadar?
Zıplatan bomba.
Alırım. Aa önüm Ahmet.
Nerede?
Ahmet sana geldi. Sana geldi.
Headshot.
Çaldım.
Zıplatan bomba. Amına koyayım ne çıkacak.
Sana şey atayım istiyorsan. Al. Üçüm var. Bana salarsın tekrar.
Ah.
Aa HP bakıyor, HP bakıyor. Roxy sana sıktı.
Nerede?
Headshot attım ona.
18 18.
Crack.
18 white, 18 white. Önümüzde var lan Ahmet. Ben Roxy'de.
Nak. O kaçamadı. Kaçamadı.
Fullleniyorum.
Adam var şurada. Saat kulesinde.
Var mı?
Var var. Kaçtı. Sana geldi.
8 white vurdum ona. Saat kulesindeki adamı.
Kaçtı. Kaçtı. Saat kulesinde.
Bende biri var.
Bir can. Aa, nerede görünüyor? Nak.
Adamsınız. Arka Roxy, Roxy arka.
Ay amına koyayım.
Her yerden de geliyorlar ya.
Vallahi. Roxy korusana.
İster alacağım. İstemem. Hiç lazım yani.
Ya kanka bu ne ya? Ya bu ne? Ne var ya?
Gel gel.
Neredesin?
Ahmet.
Safe'im lan. Doğayım mı?
Ya yukarıda mısın oğlum? Gelsene aşağı.
Cam var mı?
Mekitim var.
Bir tane gidiyor. Biri havada. Şuradan sıkıyor. Şeyden ya. Saat kulesi.
Şuradan uzaklaşalım bence sola doğru ya. Sol tayfayı öldürelim.
Ya.
Orada bizim olsun.
Saat kulesi bize bakıyor.
Bizim mi kırdın Ahmet?
Cam makinesi var.
AP'ydim ya.
Oo.
Yok mu Cansal? Ya makine mi var lan burada?
Roxy onu öldüreceğim ya. Kaçtı benden. AR'mi bırakmışım aşağıda kanka mavi.
Rushlayalım onlara, gelsenize.
Geliyorum.
Geldi bende hepsi.
Roxy en hayrınızı alıyorum.
En aşağıda iki kişi aşağıda falan.
Kanka vallahi ben yeniyordum ya. Ahmet sana geliyorum.
Oğlum herkes kaçıyor kanka bak çok. Herkes zıplatan ya. Ya of.
Yanındayım Ahmet.
Kaç ananın amına kaç.
Cansal.
Almasın da yani bir şeyler değil. Eskileri.
Oha bulut ne oğlum?
Acil ya burada yine bana geldi.
Geldim Roxy. Roxy uzaktakinin canı bir.
Yoksa geldim sana.
Sağ olun. Sağ olsun.
Ben de. 76 var. Yok.
Ne oldu kanka, benden kaçış olacağını mı sandın?
Aptal.
Adamsın.
Tilt oldum ya.
Oğlum bu niye bu kadar karışık bu?
Çok sarıyor bekle, çok sarıyor.
Önümüzde adam geliyor.
Adamlar kaçmasa.
Evet. Lanet olsun.
Şurada adam var. Hala
Oo, her yerde adam var. Hiç kendimi güvenli hissedemiyorum.
Evet birinin kilini çaldım.
Biri altı mavi.
Biri bana rushladı beyler.
Evet ben geldim sana.
Kem şu alandakileri sıksana.
Bunlar telefon çalıyor.
ya kaçmıyor.
Hey.
Efendim? Ya olabilir bilmiyorum. Bunlar bir yere gitti.
Bana yardım.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Abi ya sal beni. Koş.
Hayır.
Tavşan koş.
Hayır.
Bana target atıyor. Aptal.
Tamam hadi kapat hadi. Oyun oynuyoruz. Hadi bay.
Hayır. Kem geleceğim ben bir kill için alana girdim de.
Ahmet çok kötü görünüyor.
Arkada adam mı var hala?
Var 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 arkanda adam var. Ahmet uzaktan yiyorum.
O yukarıda adam var. Takım var.
Kerem hayı aldım.
Kötü durumdayım.
Neredeyim? Amına en yukarı uzaydayım.
Mental olarak. Harbi mi?
Nasıl ince başa?
Bir yıl bir şey
<laughs> Dopamin reseptörleri.
Arkamızda var ya, dünyalar var ha. Arkamızda.
Arkadan hala adam var bu arada. Ayak sesi geliyor.
Çok seneler geçti mi?
Yüzyıllar hatta.
Kerem solumuzdakine sıksana, dibimizde adam var.
Aa, ya abi.
Roxy gel gel gel.
Hiç lootum yok ki kaldırmasam daha iyi.
La arkada var Roxy.
Arkaya ben sıkıyorum.
Ben de şuna bak.
Ahmet ya, lanet olsun böyle işlere.
Lanet olsun bu hayat. Ya alanın. Kerem bu güzel video atacağım, bunu ölmeyek ya.
Ölmeyek de bana medkit lazım. Ahmet gel, cansal buldum.
Bana rushladılar, ben öldüm. Ben öldüm.
Bana gelirsen ölmezsin.
Kerem. Eve al beni. Kerem.
Gel yavaş yavaş gel gel.
Adam
Günlük dedim ben.
Çok kasıldım ya.
kaçtım ben ya Allah'ın içine doğru. Loot yap.
30 kişi yaşıyor.
Bu ne oğlum?
Tamam ya, herkes ölüp lootlara gidip Kerem de bir odada böyle kaldıysa oyun bitmiştir.
Oğlum inanılmaz maçtı he.
Evet. Ben bu halde atacağım bunu Kerem. Benim 8 killim var ama psikolojik killim 23 falan.
Evet benim de öyle.
8 kill hiç gerçeği yansıtmıyor yani. 23 killim falan var aslında. Kerem o eve geleceğim ha.
Oha tamam.
O loot benim. Kerem o loot benim de ama. Kerem alalım onları gel. Güven kendine azıcık be.
Vur şunu vur son bir gel. Ahmet kaç tane mini var biliyor musun?
Lanet herif.
6 6 5 tane.
Lanet herif.
12 17, 17 tane mini
Kerem.
Abi
var.
Şerrim layla. Bana gel.
ya bu adam beni salmadı ya.
Ahmet fulle beni.
Aptal.
Kerem kapa. Win alacağız.
Kaç tane mini var biliyor musun?
Win alacağız burada. Dur minine sus şimdi. Win alacağız burada. Şu lootumu ayarlayayım, win alacağız.
16 tane mini var.
Al şu pompalıyı.
Pompalı var. Ahmet arka geldi, arka geldi.
Mavi pampa alayım da Kerem yerde durmasın, bende dursun başka adam alacağını.
Ahmet ay eğilerek geldi, eğilerek geldi.
O zaman eğilerek vur. Bu ne oğlum, önümde adam. <laughs> Vantuzun var mı kral?
Ahmet yardım var mı?
Eyvah, alt tap yaptım. 700 ping olacak, bekle.
Lan kim sıkıyor bana?
Kerem 27 kişi. <laughs> Sen alışık mısın adamın böyle ortamda? Süse yayını falan değil bu.
Ahmet lan.
Gelsene bana be.
Lan sen neymiş işte?
Hayır hayır.
Çok seneler geçti.
18 tane minim var.
Çok. Tamam atsana bana.
Cansa var mı?
Boş setim var. Cansal.
Alan geliyor, alan geliyor. Mini isteyene atarım ben. Hala 10 tane var.
Aha arkadan duvara aldım lan.
Adam geldi.
99. Oğlum açın da vurun.
İlk defa yaptım.
Önümde adam.
Hayır 207, 207, bir can, bir can.
Bu ne?
Yapma be. Bu nasıl maçı ya? Master yok mu Master? <laughs> Master, Master herkese açık. Yap yap Ahmet.
Vansum olsa win. Az önce 3 kişinin yan yana yürüdük. <laughs> Çok kasıldım.
Metal.
Hala oradayım.
Metalden kur.
Aldım.
Of.
Aha.
Sağ Ahmet. Kaç? 4 tek Ahmet, herkes tek. Herkes tek.
Tamam sessiz ol adamım.
Siz ikinizsiniz, herkes tek. Siz ikinizsiniz, herkes tek. Söylüyorum ben.
Şunu ver bana.
Buraya gitti.
Tamam win. Yes be, müthiş win. İnanılmaz win.
Nice.
İnanılmaz win.
Ya sana bir şey diyeyim mi? Müthiş win. Bunu diyorum.
Harbiden müthiş win.
Bak 10 kilim var. Dur hasarıma 10 kilim ama psikolojik kilim harbi 20, 23 27 oldu.
Şey kaç? Hasar kaç?
Dur bakacağım. Oğlum 10 kill çok az bak. Hiç hak etmiyor bu maç 10 kill. Yani ben oyunun hepsi bak.
Evet, kesinlikle hak etmiyor.
Oyundaki herkesi tanıyorum. Oyundaki spam olan herkesi tanıyorum.
Evet, tipsel olarak değil mi?
Hasarım 3026.
Maşallah.
Senin kaç?
Beyler ben çıkıyorum.